Sevgili çocuklar, Büyükçekmece Belediyesi'nin hazırladığı Yarı Yılda Sanatla Buluşuyoruz video serimizin bugünkü bölümünde Büyükçekmece Belediyesi Halk Akademisi El Sanatları eğitmenlerimizden sevgili Nilgün Kabaş hocamız bizimle birlikte olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küçük bir çerçeve yapacağız. Umarım çok eğlenceli olur. Bu arada malzemelerimi önce söyleyeyim. 9'a 9 santim bir mukavvaya ihtiyacımız var. Neden 9'a 9 santim dedim? Çünkü bizim kullanacak olduğumuz tahta çubuklarımız çay kaşığı olanlar. Ama dilerseniz elinizde dondurma çubukları varsa daha da büyüğünü yapabilirsiniz. Süslemek için renkli pomponlara ve boncuklara ihtiyacımız var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Tutkalımızı alıyoruz yine. Çok ince olduğu için bu çubukları birbirine yapıştırıyoruz. Araya resim koyacağımız için bu yüksekliği yapmak zorundayız. Şöyle ikisini birbirine yapıştırıyoruz. Hazırlıyoruz böyle. Bir tane daha yapalım. Evet, çubuklarımızı böyle hazırladık. Kartonumuzu alıyoruz. Hemen başlıyoruz. Tutkalımızı sürdük. Şöyle. Hemen yanına bir tane daha koyuyoruz. Evet. Çerçevemiz hazır. Artık süsleyebiliriz. Renkli pomponlarımız vardı ve yapıştırıyoruz. Bir tane de kırmızı koyalım. Evet. Renkli boncuklarımız vardı. Hemen onları da şöyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet. Çerçevemiz hazır arkadaşlar. Siz değişik modellerde, renklerde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi tatiller, iyi çalışmalar.